Biraz vaktin var mı gözüm?
Vakit değil de tadım yok Kirve. Ne istiyorsun?
Biraz konuşalım. İçeride bekleyen biri var.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Ne demek öyle icap ediyor oğlum?
Öyle icap etti demek anne. Gelme üzerime.
Tamam benim üzerime üzerime geliyor. Sen ne diyorsun oğlum? İcap ediyor diye evlenilir mi? Çocuk oyuncağı mı bu?
Anne nefesini boşa tüketme. Ne desem faydası yok.
Bana bak. Yoksa
Tövbe estağfurullah. Saçmalama.
o zaman derdin ne? Ha? Kim seni mecbur ediyor? Niye mecbursun? Ece mi?
Anne şuncacık kız beni neye mecbur edebilir? Ha? Allah'ını seviyorsan çık yat. Yarın konuşuruz.
Ben bu dertle ancak mezarda yatarım oğlum. Oğlum sana büyü mü yaptılar? Ne yaptılar?
Kimse bana bir şey yapmadı anne. Ben ne yaptıysam kendime yaptım. Üşüyeceksin.
Burada.
Annenin beni göresi yok. Gözünün önünde durmamaya çalışıyorum.
Alışması gerek. Biraz zaman ver.
Sen? Senin ne kadar zamana ihtiyacın var?
Ece bak, ben lafını yiyen adamlardan değilim. Eğer bir söz verdiysem arkasında dururum. Ama bu gerçekten karı koca olacağımız anlamına gelmiyor.
Hiç şansım yok mu Ömer? Ben sabırlı bir insanım. Beklerim. Ne kadar zaman gerekiyorsa beni sevmen için. Belki zamanla sen de bana karşı bir şeyler hissedersin. Olamaz mı?
Ece bilmiyorum. Belki. Ama küçücük bir umut için ömrünü harcamana müsaade mi edeyim? Ha?
İhtimal varsa umut da vardır. Senin için küçücük bir umut benim için risk almaya değer.
Az önce dediğim gibi. Benim gönlümde Berrin var. Oraya öyle bir girmiş ki çıkmaz. Ömür boyu onun gölgesinde yaşarsın. Bunu bil. Ona göre karar ver.
Eski dost düşman olmaz derler gözüm. Bunca yılın hatırı var. Bugün bu mesele burada çözülecek.
Benim Gevaşlı'yla bir düşmanlığım yok. Bana bir yanlış yaptı, bedelini ödedi. Eğer bundan sonra yanlış yapmazsa benim açımdan bir sorun çıkmaz.
Sana yanlışı ben yapmadım. Oğlun yaptı. Ha velev ki ben yaptım. Bunun bedelini bacaklarımla acı çekerek ödedim.
Ama itibarıma dokunmayacaktın Tatar. İtibarıma karşılık bedel isterim.
Kirve İskender'in diyetini ödesin. Ben sana iki katını ödeyeyim Gevaşlı.
Gözüm, o zaman İskender'in aklı başında değildi. Bana geldi, ortağıma bunu yapanı babam olarak tanımıyorum dedi. Ben seni saymasam İskender'i üzerine gönderir, senin daha fazla acı çekmeni sağlardım.
Eksik olma Kirve. Çok düşüncelisin.
Bu sizin meseleniz. Beni alakadar etmez. Benim meseleme karıştırmayın.
Sen de beni başkalarıyla karıştırma Gevaşlı. Sen istedin diye Tatar diyet vermez. Bedel ödemez.
Ne? Gördün mü Kirve? Tatar'ın uzlaşmaya niyeti yok.
Benim de bu meseleyi çözmeden sizi buradan göndermeye niyetim yok. Gözüm.
Boşuna nefesini tüketme Kirve. Bu senin çözeceğin mesele değil.
Onu anladık zaten. Ama çözecek birini biliyorum. İkinizin de itibar edeceği bir hakem racon kesecek.
Tatar'ın da benim de itibar edebileceğimiz yaşayan böyle biri varsa ben varım.
Ya sen Tatar?
Böyle biri varsa Kirve, ben de varım.
Söz ağızdan çıktı. Yarın Ömer'in mekanında tekrar buluşacağız.
Tam racon kesecek adamı buldum Kirve. O dünkü çocuk mu bana racon kesecek?
Ya beni bırak, Tatar'a bile ayıp.
O değil gözüm. Onun ustası kesecek. Kara Bigalı. Şimdi söyleyin bakalım. İçinizde var mı Kara Bigalı'nın sözünü muteber görmeyen?
Hayatım boyunca çok tilki gördüm Kirve. Ama senin gibisini görmedim.
Ben kirveyi çok gördüm. Ne tilki olduğunu gayet iyi bilirim ama bu aklına ben bile şaştım. Karabigalı senin lafınla bize racon keserse eyvallah. Hükme razı oluruz.